Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bilimlerin ve bilgilerin sınıflandırılmasına dair konuşacağız. Bununla amacımız da aslında özellikle pratik alan dediğimiz alana dair, yani bir zanaat ve hüner gerektiren alana dair öğrenme sürecimizin farkındalığını birazcık olsun arttırmaya çalışacağız. Bu konudaki ayrımı temelde en popüler olan Aristotelesçi ayrım üzerinden ortaya koymaya çalışacağız. Aristoteles'in hareket noktası, yani bilgileri ve bilimleri birbirinden ayırırken hareket noktası insan edimlerinin sınıflandırılmasıdır. Ne demek istiyoruz? Aristoteles aslında bizim hayatımızda yaşarken üç çeşit edimde bulunduğumuzu söylüyor. Bunlardan birisi daha çok düşünmenin ve gözetlemenin işin içinde olduğu, en nihayetinde teorik bilginin ve teorik bilimlerin oluştuğu edimlerdir. Burada üzerine düşündüğümüz şeylerin kendilerinde aslında değişiklik meydana getiremiyoruz. Mesela üçgeni düşünelim. Üçgenin niteliklerini öğrenebiliyoruz. Mesela üç tane açısı var, üç tane kenarı var ve iç açıların toplamı yüz seksendir dediğimizde bunu kavrayabiliyoruz. Bu bilginin kendisi doğru olabiliyor ama bu bilgiden hareketle üçgen dediğimiz şeyin üzerinde herhangi bir değişiklik elde edemiyoruz. Bu tarz nesnelerin kendisi, yani üzerinde hiçbir zaman değişiklik meydana getiremeyeceğimiz şeylerin bilgisinin tamamen teorik bilgi olduğunu söyleyebiliriz. Mesela yerçekim yasasının kendisi de tamamen teorik bir bilgidir denebilir. Evet, doğanın içerisinden onu çekip çıkartıyoruz. Onun sayesinde bir şeyler yapabiliyoruz ama onun özüne müdahale edemiyoruz, onu değiştiremiyoruz. Yani yer çekiminin başka bir şekilde cereyan etmesi, gerçekleşmesine neden olamıyoruz. Bundan dolayı da yerçekimi yasasının kendisi her ne kadar pratikle ilişkili görünse bile kendi bilgisi tamamen teorik bir bilgidir diyebiliriz. Felsefeyi de bu teorik alana koyabiliriz. Matematik, mantık gibi o da teorik bir e, bilgidir denebilir. Aslında bizim genel olarak bilimlerimizin hepsi genelleyici bilgiler ürettiği için e, teorik bilimlerdir, bilgilerdir denebilir. Buradaki temel hedef ise doğruluğun ve hakikatin kendisine ulaşmaktır. Teorik bilgide ve teorik bilimlerde amaç doğruluktur. İkinci, e, insanlığın büyük edimlerinden ikinci alan ise eylemenin kendisidir. Eylemede ise amacın kendisi aslında iyiye ulaşmaktır. Eylemlerle yaptığımız şey kendi anlam dünyamıza, kendi ilişki dünyamıza müdahale etmektir denebilir. Sonuçların kendisi kendi anlam dünyamızda ve ilişkilerimizde değişiklik meydana getirir. Bu alanın bilimlerinin de etikle politik olduğu söylenebilir. Diğer bir alan ise Pratik alan diyeceğimiz ve Aristoteles'te poeisis olarak geçen temelde üretim alanı olan, yani bir hünerle, zanaatla, beceriyle ortaya bir üretim çıkarttığınız alanın kendisidir. Ama şimdi söyleyeceğimiz üzere her ne kadar üretim alanı desek de ortaya bir nesne konuluyor gibi görünse de aslında mesela sporla bir müzik aleti çalmanın kendisi de son derece pratik bir iştir ve sonucunda ortaya konulan şey tam anlamıyla bir üretim olmasa da eninde sonunda bizlerin maruz kaldığı bir üretim olduğu söylenebilir. Demek ki pratik alanın kendisi, demek ki pratik alan kendisi üretim alanıdır. Ama bu üretimde belirleyici olan şeyin kendisinin aslında beden ve kaslar olduğunu söyleyebiliriz. Zaten bundan dolayı da sporu en önemli pratik alanlardan birisi olarak sayabiliriz. Dans bunlardan başka birisi. E, müzik aletleri çalmanın kendisi yine pratiğe denk geliyor. Ve tabii ki zanaatlar dediğimiz marangozsanız e, ahşapla bir şeyler ortaya çıkarmanız, demircilik, daha birçok pratik alan olduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak sanatların da bu alana gireceğini söylemek gerekiyor. Mesela heykeltıraşın kendisi, ressamın kendisi ve diğer araçlarla sanat icra eden kişilerin kendisi de bir hüner ve beceriyi kullanmaktadırlar. O zaman pratik alanın kendisinin içerisinde tamamen bedenin ve kasların olduğunu söylememiz gerekiyor. Bu şu anlama geliyor. Öğrenmenin kendisi kaslar ve beden tarafından gerçekleşiyor. Beynin kendisi, düşüncenin kendisi tam olarak işin içerisinde değil diyebiliriz. Bu ne demek peki? Yani düşüncenin tam olarak işin içinde olmaması demek şu demek: siz bir şeyin nasıl yapıldığını kavramaya çalışmazsınız, pratikte yakalamaya çalışırsınız. Diyelim ki yazı yazmayı öğrenmeye çalışıyorsanız mesela kalemi ne kadar sıkı tutacağınız, ne kadar bastıracağınızı size öğreten kişi ne kadar söylerse söylesin, siz onu deneye deneye ürüne bakarak, sonuca bakarak, sonuçla yaptığınız şey arasında bir ilişki kurarak öğrenirsiniz. Yani tam olarak şunu kimse söyleyemez, kalemi şu kadar sıkmak lazım, şu kadar bastırmak lazım gibi bir şey söyleyemiyoruz. Bunu denetleyen kişi eninde sonunda yapan kişidir ama bunu bile hep e, ürettiği şeyin sonucu üzerinden yaklaşarak ölçer. Yani ne kadar bastırması gerektiği, ne kadar sıkı tutması gerektiğini hep e, kasların ona verdiği his üzerinden sonuca bakarak ölçecek ve e, doğru hareketi tespit etmeye çalışacaktır. Bu pratik öğrenmenin kendisinde sürecin kendisiyle ilgili şuna dikkat etmek gerekiyor. Öğrenme süreci gerçekleşirken göz sanki çok işin içindeymiş gibi gelir ama aslında gözün burada sağlamaya çalıştığı şey daha çok Kas uyumu e, mekan kullanımını sağlamaktır denebilir. Kaslarımıza, bedenimize mekanda nasıl kendisini hareket ettireceği, örgütleyeceğini daha çok göstermektedir. Bu konuda yardımcı olmaktadır. Ama pratiğin kendisi bir kez kazanıldıktan sonra gözlere hiçbir şekilde ihtiyaç duymayız. Mesela yazı yazarken gözlerinizi kapatıp yazıyı yazabilirsiniz ve bunun dışındaki birçok pratiğin kendisi gözlere ihtiyaç duyulmadan gözler kapatılarak yapılabilmektedir. Bu da şunu gösteriyor aslında, kasların ve bedenin kendine has bir belleği var. Bu belleğin kendisi de bizim bildiğimiz anlamda bilgiyle dolmamaktadır. Daha çok tam da yapıp etmenin nasıl icra edileceğine dair bir bellektir ve sözel olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve sonuç olarak aslında pratiğe dayalı her alanda çok uzun bir eğitim gerekmektedir. Çünkü ancak yapıla yapıla öğrenilmektedir. Pratikle ilgili o zaman iki önemli nokta ortaya çıkıyor. Öğrenme sürecinde odaklanmanız gereken şeyin kendisi gördüğünüz şey değildir. Bedeninizin ve kaslarınızın hissettiği şeye odaklanmanız gerekiyor. İkinci nokta, pratik bir şey öğrenirken defalarca defalarca ancak tekrar edilerek öğrenilebilir. Bundan dolayı da pratik bir şey öğrenirken kesinlikle sabırlı olmak gerekiyor. Evet, videomuzun sonunda da tütünün nasıl sarılacağına dair kendi deneyimimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu aşamada tütünün nasıl sarılacağına dair pratik bilgiler vermeye çalışacağım. Benim tütünüm Adıyaman'dan, daha doğrusu Urfa'dan gelen Adıyaman tütünü. Ankara'da iyi tütün bulmamız zor olduğunda ben her defasında memleketten göndertiyorum. Ee, Arap kağıdımız var. Arap kağıdımız dediğimiz şey ise şu üzerinde Arapça yazılar olduğundan dolayı sanırım adı böyle kalmış ve filtremiz e, bulunmakta. Sigara sararken dikkat etmeniz gereken tek nokta arkadaşlar burada parmaklarım olacak. Çünkü sigarayı parmaklarla sarıyoruz. Parmakların nasıl hareket edeceği, tamamen buna odaklanmanız gerekiyor. Ve en önemli noktalardan birisi arkadaşlar, sağ elin filtreyi nasıl tuttuğu, filtreyi nasıl yuvarladığını öğrenmeye çalışacaksınız. Sağ el filtre ile ilişkide oluyor. Sol el ise arkadaşlar sigara kağıdının içindeki tütünle ilgilenecek sürekli. Evet, ilkin size şu hareketi göstereceğim arkadaşlar. Kağıdımızın içerisine filtreyi koyduğumuzda bu çok önemli bir hareket olacak arkadaşlar. Şu sağ elinizle filtreyi güzelce kavramanız önemli. Ve sonrasında şu hareketi yapabiliyor olmanız sigara sararken önemli. Filtreyi aşağı doğru yuvarlarken e, kağıdın ileri geri gidip geldiğini görüyorsunuz. Yani filtrenin üzerinde aslında kayıyor. Kağıt hareket etmiyor. Sadece filtre kağıdın içerisinde yuvarlanıyor. Bu hareketi yapabilmeniz sigara sararken tamamen gerekli olacak. Onun için bu hareket daha öncesinde de birkaç kez deneyin. Sonrasında kağıdı sol elimde üç parmağımla bir yuva yapıyorum aslında. Hafifçe çukur diyebileceğim bir yuva yapıyorum ve içerisine tütünümü yerleştiriyorum arkadaşlar. Bakın sol elin baş parmağına dikkat edin. Tütünü denetliyor. Az mı çok mu ona karar veriyor ve hafifçe ve hafifçe sol elimin baş parmağıyla kağıdın içerisindeki tütünü yayıp eşit mi değil mi, homojen dağılmış mı dağılmamış mı, sigaranın her kısmında eşit miktarda tütün olması gerekiyor. Bunu ilk başta gözünüz ve parmağınızla karar vereceksiniz. Evet, sanırım artık yeterli. Şimdi filtreyi başına ekledikten sonra o söylediğim harekete geçtik. Yani sağ el filtreyi kağıdın içerisinde ileri geri yuvarlarken sol elin baş parmağı arkadaşlar tütüne yuvarlak bir şekil vermeye devam ediyor. Siz kağıdı ileri geri yuvarladıkça aslında içeride baskı altında kalan tütün bir filtreyle denk gelecek şekilde yuvarlak bir şekil alıyor. İki baş parmağınızla hem filtreyi hem tütünü kontrol ederken tütünün bir yerde çok mu az mı kaldığına hissinizle yola çıkarak karar verebilirsiniz. Tütünün yeterince şekil aldığını düşündükten sonra tam anlamıyla sarma işine geçeceksiniz. Bu kısım daha zor gelmekte ama ilkin önemli noktalardan birisi kağıdın içerisindeki tütünün filtreyle intizamlı bir şekilde şekil almasıdır. Tütünü çok bastırmamanız gerekiyor. Eğer tütünü çok bastırırsanız zor nefes çekeceksiniz ve sıkışık tütünün sıcaklık derecesi arkadaşlar dokuz yüz, sekiz yüz dokuz yüz dereceye çıkmakta ve bu yüksek sıcaklığın açığa çıkardığı kimyasallar altı yüz yedi yüz dereceninkinden farklı olmaktadır. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Onun için sigara içerken tütününüzü bastırmanız, yani sıkıştırmanız çok doğru bir hareket değil aslında. Bu sigaranın ateşinin derecesini etkiliyor. Evet, şu anda tütünümüz yeterince şekil aldı. Şu andan sonra önemli olan kısım e, sarmaya geçeceğiz. Burada dikkat etmeniz gereken, kağıdımızın iki tane serbest ucu var. Bir ucu sizden uzak, bir ucu size yakın. Size yakın olan ucunu şöyle tam e, filtreyle kağıdın arasına sıkıştırmanız gerekiyor. Bunu yaparken hafifçe kağıdı ileri doğru ittikten sonra şu filtreyi birkaç milim çevirdiğinizde aslında kağıt tam anlamıyla sıkışmış olacak. Bu noktadan sonra kağıdın diğer serbest ucunu sıkıştırma işine geçiyoruz. Bunu da sol elimizin parmağıyla yapıyoruz, yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, kağıtla tütün arasına serbest ucu sıkıştırdım ve bir iki milim filtreyi çevirdim.
Çevirdikten sonra bu kısımdan sonra zaten yapacağınız şey kağıdınızın diğer serbest ucunu ıslatıp ucundan birazcık dişleyerek küçük parçalar koparıp sağlam bir şekilde yapışmasını sağlamaktır. Sadece ıslatıp yapıştırırsanız kağıdınızın açılma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bundan dolayı kağıdınızdan bazı e, parçalar koparmanız gerekiyor. Bu, bu mevzu da aslında kimyasal bir mevzu. Yani kağıdınızın ucundan bazı serbest parçalar bıraktığınızda, nasıl söyleyeyim, e, tırtıklı bir girintili olduğunda kağıt, bunu dişleyerek koparttığınızda o su kururken oluşan bağların kendisi farklılaştığı için kağıt açılmamaktadır arkadaşlar. Evet, şu anda ben de artık ıslatıp hafifçe kağıdın ucundan dişleyerek e, sigaramı yapıştırma kısmına geçeceğim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi kağıdın ucundan birazcık en azından filtre kısmından kopardım, ıslattım ve çevirerek yapıştırıyorum. Burada ne önemli arkadaşlar? Parmaklar dedik. Videoyu izlerken tamamen odaklanmanız gereken şey parmaklardır. Özelde de baş parmaklardır. Bu sağ elim özellikle filtreyi e, evirip çevirme konusunda etkili olacak. Sol elimin baş parmağı tütüne şekil verme ve en sonda kağıdı sıkıştırma noktasında etkili olacak. Tekrar tekrar izleyerek, tekrar tekrar deneyerek sizler de güzel bir şekilde tütünüzü sarabileceksiniz. Umarım yeterince açık bir şekilde gösterebilmişimdir. Bu videomuzu burada bitiyoruz arkadaşlar. Tekrar başka bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.